Esnaf birlikleriyle beraber yıllardan beri beraber olan odalarımızda aynı çatı altında insanımıza hizmet eden bir belediyecilik anlayışını yıllardan beri sürdürmeye çalışıyoruz. Konak tabii İzmir'in kalbi. Konağa geldikten sonra esnaf odalarımızla, birliğimizle daha iyi ilişkiler içinde esnafımızın e, konularının çözülmesi, problemlerinin çözülmesi noktasında çalışmalarımızı bu dört buçuk yıl içinde sürdürdük. Bu konuda yanımda olan, meclis üyesi olan arkadaşım, değerli arkadaşım Doğan Kılıç'ı da ilk geldiğimiz günden itibaren esnafların problemlerinin çözülmesi, esnaflara ulaşılması noktasında yapılan çalışmalar, birlikte yapılacak projeler konusunda e, onun uyarılarıyla ve diğer odalarımızın uyarılarıyla bazı güzel projeler de yaptık. E, Doğan Kılıç arkadaşımız da İzmir'de ilk defa belki de oluyor, bir esnaf masası e, kurarak belediyemizde onun başına geçirdik. E, çünkü her esnafın bana ulaşması veya problemini esnafın dilinden anlayacak bir kişinin olması belediyelerde çok önemli diye bakıyorum. Yeni bir yönetimle e, göreve geldiniz. Takip ediyorum, izliyorum. E, Yalçın Başkan'ın geldiğinden bu yana tam birlik beraberlik içinde esnafın problemlerinin çözülmesi, gerek yerel yönetim gerekse merkezi hükümet nezdinde yapılan çalışmaları e, izliyoruz. E, Konak Belediyesi olarak bizim yapacağımız, eksik bulduğunuz, bundan sonrası için yapılması gereken çalışmalarla ilgili veya yöntemlerle ilgili bizleri uyarırsanız çok mutlu oluruz. Burada değerli arkadaşlarım da var, çalışma arkadaşlarımız. Hem ruhsat müdürümüz, zabıta müdürümüz, onlara bağlı başkan e, yardımcılarımız. Bu bir aile sohbeti. E, yıllardan beri çok yakinen tanıdığım, birlikte omuz omuza çalıştığımız çok değerli arkadaşlarım var. Ben e, değerli başkanıma ve sizlere, oda başkanlarımıza, katılan tüm konuklarımıza vakit ayırdıkları için, bizle beraber oldukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ ol kıymetli başkanım.
E, bundan sonraki süreçte de hep birlikte neler yapabiliriz? E, yol haritalarını beraber çizeriz. Ama e, bugünkü Amacımız e, özellikle sıkıntılar varsa onları almak, e, bundan sonraki yol haritasını birlikte çizmek. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, katıldınız, şeref verdiniz, onur verdiniz. E, hepinize teşekkür ederim. Şeref verdiniz, onur verdiniz.
Kıymetli başkanımla çok uzun yıllardır tanışıyoruz. Sağ olsun İzmir'in hem abisi hem babası konumunda. Yani şimdi bakarsanız belediye başkanlarına e, en efsane başkan Abdül Başkanım. Üstüne yok şu anda.
Efsane de mi? Eski diyelim daha iyi.
Yok, biz efsane diyelim başkanım. Eski yok başkanım, eskilik yok. Yeni dönem taze, yeniden devam Allah nasip ederse.
Evet.
Önümüzde seçim süreci var. Evet başkanım az önce arz ettiği gibi e, kahvaltı gecikmiş bir kahvaltı olsa da biz başkanımla beraberiz. Biliyor, o da bizim yoğunluğumuzu biliyor. Beş aydır gerçekten de çok yoğun, çok kalabalık, e, sevgi seline dönen e, ziyaretçimiz oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Doğan kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda onun da e, çok faydasını gördük. Bizim başkanımıza ulaşmamızda veya esnaf arkadaşların başkanımıza ulaşmasında çok faydaları dokundu. Yani bir problemi olan her esnafın Konak Belediyesi'nde bütün işleri görüldü. Ayrıca e, başkanımın yönetiminde müdürlerim de dahil olmak üzere görevli olan arkadaşlarıma da buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum esnaf adına. Her türlü işimiz Konak Belediyesi'nde en rahat ulaşabildiğimiz, en rahat işimizi gördürebildiğimiz inanın Konak Belediyesi. Yani ulaşmada hiç problem yaşamadık bugüne kadar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, esnaf adına sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Seçim sürecinde inşallah önümüzdeki haftalarda belli olacaktır. Biz başkanımdan yanayız. Gönlümüz ondan yana. Çünkü mutluyuz Konak'tan. Sebebine gelince de az önce arz ettiğim gibi çok kolay ulaşıyoruz. Diğer belediyelerde sıkıntılar yaşasak da ama Konak Belediyesi'nde hiç Konak Belediyesi'nden bir problem geldi mi çözeriz diyorum ben. Ama diğer belediye başkanlarımız da bu kadar e, yakın veya çok çabuk çözebildiğimiz konular yok. İnanın buna samimi söylüyorum. Bunu hiç başkanım burada olsa da olmasa da vallahi de billahi de bunu yeminle en kolay, en rahat çözebildiğimiz Konak Belediyesi. Biz sizin yanınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Sağ ol başkanım. Ağzına.
Fuar ilçesinde. Sizin de genel müdürlüğünüz. Şuraya da gelmek istiyorum. Görüyorsunuz. Sizden yardım rica ediyoruz. Yani işgalle ilgili e, Harçların alınmamasını talep ediyorum.
Başkanım dedi buradan geçelim, şuradan geçelim, şöyle yapalım. Neticede kendi çabalarıyla Allah bin kere razı olsun. Bizim bu güzergahı kısa bir süreç uğraşarak hayata geçirdik.
Esnaf masasını kurarak ve e, bir de belediye meclis üyesini hani işler daha çabuk hızlansın, müdürlerle, bürokratlarla başkanıma fazla yük gitme götürmemek adına beni de görevlendirdi.
Konak Belediye Başkanım, Birlik Başkanım ve arkadaşlar adına teşekkür ederim. Ben Konak bölgesinde
Ben Abdül Batur Başkanım hakkında çok şeyler bildiğim için, teşkilatın hafızası en eski içinizde ben olduğum için Abdül Batur Başkanıma doksan dokuz öncesi
Sağ olsun hani böyle en aşağıda, en amatördeki zamanlarında pankart boyayacak yer işte bulamıyordu çocuklarımız böyle sokaklar insanı olarak ve hani arşiv bir insan olarak o camiaya yapmış olduğu sorunu ben de Kemeraltı ile ilgili dile getirmek istiyorum. Kemeraltı'nda biliyorsunuz.
Değerli Birlik Başkanıma, değerli yöneticilerimize, oda başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu davetimize icabet ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için. Ee, dilek ve temenniler bölümündeki dileklerinize, temennilerinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzde bir e, adaylık süreci var. E, aday adayları çıkacak. Yeni bir yönetimimiz var. Bunların değerlendirilmesi yapılacaktır. İleride herhangi bir şey olduğunda geleceğimiz, başvuracağımız, en fazla yan yana durduğumuz, omuz omuza olduğumuz kurum olan birliğimize geleceğiz, odalarımıza geleceğiz. Öyle bir karar verdiğimizde tabii ki sizin desteğinizi her zamanki gibi yanımızda hissetmek isteriz. Ama şu anda önümüzdeki süreci takip ediyoruz. Ee, bütün e, iyi dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum gelecekle ilgili. Ee, bundan sonra da aynı anlayışla e, olsun olmasın yine biz görevde olduğumuz sürece sizlerle aynı yakın temas içinde. Esnafımız bizim için önemli. Esnaf e, bu ülkenin katma değeridir. Her türlü şeyi e, istihdamıdır. Çünkü baktığınız zaman en fazla istihdam esnaftadır. Katma değer yaratır. Ee, özellikle bu pandemi sürecinde de çok sıkıntı yaşadı. Biz de elimizden geldiğince esnafımızla yan yana olmaya çalıştık. Onların problemlerini çözmeye çalıştık. Bundan sonraki süreçte de aynı anlayışla, dostlukla, arkadaşlıkla, dayanışmayla yine bu e, güzel ilişkiyi devam ettirmeyi umut ediyoruz.
İnşallah başkanım.
Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli başkanıma da sevgiler, saygılar sunuyorum. Yeni yolunuzda tekrar başarılar diliyorum. Evet. Değerli başkanım.